Çerçevede önemli. O zaman bu kadar dolar konuştuk, bir integral menkul değerlere dönelim. Seda Yalçınkaya karşımızda. Seda günaydın, hoş geldin yayınımıza. Şimdi OPEC üretimi kıstı, dolar içeride biraz yükseldi dedik. Bir de bu sabah ÖTV zammı da var. Var mı piyasada yansımalar, ne konuşuluyor? Bu sabah itibariyle 3.43'ün üzerinde dolar TL.
Evet, petrolün yükselmesinin ardından dolar TL'deki stresi de yukarı, daha doğrusu lira üzerindeki stresi de hissetmiş olduk. Çünkü biliyorsunuz ki petrolün yükselmesi aynı zamanda enflasyon baskılarının da, yani küresel ekonomilerde enflasyonun yükselmesiyle birlikte ABD 10 yıllık tahvil faizlerinde de bir yükselme getirdi. Bu da haliyle dolardaki güçlenmeyi de destekliyor. Biz kur olarak, yani dolar TL olarak dolar endeksindeki yükselmeden çok çabuk nem kapıyoruz. Bundan dolayı dolar endeksinin 101 seviyesinin üzerinde her güçlenmeyle birlikte dolar TL'de de 3.43'lerin üzerine 3.47'lere doğru bir hareket başlattığını izliyoruz. Şu anda 3.40'lardan almış olduğu destekle birlikte hareketini sürdürüyor. 3.43 seviyelerine kadar yükseldik. Yani 3.40 üzerinde kalmayı her gün devam ettirdiği sürece yeni ataklara, yeni zirvelere de açık olduğunu söylemek mümkün. Ama şu anda bir soluklanma evresi var. Yani 3.40 ile 3.43 bölgesinde bir yatay hareket var. Ama bunun üzerinde 3.45 ve 3.47'lere doğru bir yükseliş kaydedilirse ki bu da dolardaki güçlenmeyle birlikte olacaktır. Bu da yeni zirvelere açık olduğumuzu gösterir. Bugün içerisinde açıklanacak veriler var. Ancak yarın ABD cephesinde takip edeceğimiz istihdam dataları oldukça önemli olacak. Burada tarım dışı istihdam verisiyle aynı zamanda işsizlik oranı ve saatlik ücretler de açıklanacak. Bunların da takip edilmesi gerekiyor. Bu haftayı biraz daha ABD cephesindeki istihdam verilerinin dolar TL üzerindeki etkisiyle kapatmış olacağız. 3.40 destek olmak üzere yukarıda da 3.45-3.47 seviyelerini takip ediyor olacağız.
Çok teşekkür ediyoruz. İntegral menkul değerlerden Seda Yalçınkaya'dan değerlendirmeleri aldık.